Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saatimizdeki bütün görevleri yapacağız. Şuradaki dört tane görevimiz kalmış ve buradaki görevlerimizi yapacağız. Ondan sonra günlük görevlerimizi yapacağız. Yani her şeyi ertelemeden yapacağız. Yani saç mı boyatacağız, boyatalım, ev mi değiştirelim, değiştirelim. Her şeyi yapıp şimdi kalan paramızı sonraki kalan paramızı yapacağız. İlk başta şimdiki hiçbir görevi yapmadan altı yüz on dokuz T L'm var. Evet. Doğru duydunuz, altı yüz on dokuz. Ve şimdi görev yapmaya gidelim. İlk görevimiz.
Bir koca çarşaflar
Saçını boyat. Benim saçım zaten boya, boyalıydı. Neyse boyatak tekrar. Hadi gidelim.
Ondan sonra ben ona bir kere dedim ki Cemile'ye eşime, senin dedim kızın dedim ev işi yapmasını
Evet arkadaşlar, saç boyatma yerine geldik.
O fırsatı bir daha yakalayamayacak kadın. Kızıyla beraber sen gir benim evime, o çeyizi topla git. Ondan sonra o kadar böyle bizler tek anlatıyorsunuz ki.
Bak bunlar da aslında güzel.
Çiz.
Hmm.
Çiz. Çiz. Gitme oraya çiz. O öyle kaldı. iki bin on senesinde Şubat'ın yirmi yedisinde benim beyim kapıları kilitledi. İşte anahtarı Biz köye geldik.
Buna boyatacağım.
E, iki bin on altı, iki bin tabii. iki bin, tamam, on senesinde Şubat'ın yirmi yedisinde. Evet. Geldik. Şimdi bu bizim evler falan yapıldı. O beyim
Evet arkadaşlar, saçımızı boyattık ve görevimizi aldık. Bunları en son toplayacağım. Şimdi öbür görevimize gidelim.
Ben hayvanlara gittim. Beyim evdeydi.
Öbür görevimiz X'de Conference'da üç kez üç yıldız kazan'a gidelim. Evet hadi. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi oynayacağız.
Gece uyumamış Zahide Hanım.
Gel buraya.
Uyumamış, benim eşyalarımı topladı.
Gel.
Yukarıda benim.
Abi kapı.
Arkadaşlar maalesef kaybettik.
Kendim hiç kullanamadım, kimisini alamadım. Bir sene kaldım zaten. O alıverdi. Ondan sonra bu bir akrabasını yaptı.
Eleniyoruz. Elendik. Arkadaşlar şimdi gizemli kutu açıyoruz. bin T L. Şimdi tekrar oynuyoruz. İki kez oynadık ve kazanamadık. üç puan da getiremedik. Bir şey olmaz. Kolay dediğim şey çıktı. Şimdi nereden geliyor bu? Heh, burada. Arkadaşlar bu çok kolay ama nereden geldiğini bilmediğim için zor görünüyor. Baksanıza herkes ölüyor. Peşinden peşinden koşalım. Yok. Yok. Ve bu geliyor. Bunu belki kaybedebiliriz. Arkadaşlar hiçbir zaman pes etmek yoktur. O yüzden pes etmeyeceğiz. Hadi gel bakalım.
Gel. Gel. Alo. Doktor iyi diyor. De, gene makineye hava verecek demiş. Büyüğünden dedi. Gene büyüğünden dedi. Devam edecek dedi. Ama iyi dedi. İyi demiş. Durum iyi.
Ha? Aha. Olmadı. Tak. Tak. Ha. Vur vur vur. Vur. Gol vur. Vur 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 gol. Ya sarılayım gel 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 babaya gel. Koş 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 koş. Koş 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 gel. Gel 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 gel. Öteceğim ben koş. Gel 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 gel. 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 Gel sarılayım gel. Gelmiyor mu? Yok ben bunu istiyorum sen istiyorum gel. Uy. Ya kokuyor.
Bir de kendileri eğitim verirlerdi. Okuma yazmayı işte alfabeyi öğretirlerdi. Öğretim yöntemleri de hangi akrabayı arayıp işte yardım istediği.
Ama.
Bizim önce
Mezarı yok. Zaten biliyorsunuz. Kardeşimin mezarı var kalan travması. Yani gözümüzü açtığımızda diyeyim artık. Yani ben beş yaşındaydım. En ağır travmam. Yani hiçbir zaman unutamadım. Geceler rüyamda çok bunlar çok bunu defalarca şu an babamın müebbet hapis cezası yattı.
Peki Vefa ve diğer eski kız kardeşin neden bu aileden koptular?
Zihniyet farklı diyelim. Farklı yaşam onlar o yüzden. Tabii bunlar asıl Türk Vefa'nın iddialarından ibaret. Yani her babanın olması gerektiği kadar bir otoritesi var.
Ya kız nasıl oturuyorsun ya, anlamıyorum ya vallahi.
Tamam aslında oraya toplam zaten. Sağlık sabırsın, çorbası var, bu var, sana.
Ya yok.
Arman babamın
Vereceğim bunu.
Ben de karnım aç. Beni kimse düşünmüyor.
yuvarlandığında annem de yuvarlanırdı.
Mamasını vereceğim yoksa.
Mamayı yapan kim oluyor?
Annem kalkıp tekmede o atıyordu.
Kaç yaşında bir çocuktan bahsediyorsun?
Bir buçuk yaşındaydı kardeşim. Sonra Arman tabii bu sefer teyzemin arkasına saklanmaya başladı.
Ay, ay, ay. Nenni bebek nenni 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 belam nenni bala.